Benim adım Mehmet. Şimdi size anlatacaklarım hala kanımı donduruyor. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama hatırladıkça içimde bir ağırlık çöküyor. Her şey babamın köydeki tarlayı satmaya kalkmasıyla başladı. Tarlaya göz diken akrabalarımız vardı ama açık açık karşı çıkamadıkları için gizliden bir yol seçmişler. Daha sonra öğrendik ki bu kişiler kasaba tarafında yaşayan ve gizlice büyü yapan bir papaza gitmişler. Ona bu aileye huzur yüzü gösterme diye bedel ödemişler. O papazın yaptığı büyü, cinlerle anlaşmalı, kökünden söküp atılması imkansız denilen bir kara büyüydü. O günden sonra evimizde gariplikler başladı. İlk başta kimse aldırmadı. Annem geceleri mutfaktan tıkırtılar geldiğini söylüyordu. Kilerde kavanozlar yerinden düşüyor ama sabah baktığımızda hepsi sapasağlam duruyordu. Bazen kapı önünde yanık kokusu olurdu ama evde ateş yanmazdı. Bir gece yatsıdan sonra herkes yatmıştı. Ben uykuya dalarken kulağıma ince, tiz bir ses geldi. Sanki kulağımın içine fısıldıyordu. Söyledikleri yabancı bir dildi, anlamıyordum ama tonlama öyle kindardı ki içim titredi. Gözlerimi açtığımda odanın köşesinde karanlık daha da koyulaşmış gibiydi. Kalkmak istedim ama ayaklarım sanki yatağa çivilenmişti. Sonra nefesimin hızlandığını, göğsümün sıkıştığını hissettim. O anda biri üzerime eğilmiş gibi oldu. Burnuma ağır, küf kokusu geldi. Tüm gücümü toplayıp Allahu Ekber diye bağırınca o baskı bir anda kalktı. Terden sırılsıklam kalmıştım. Bunu anneme anlattığımda yüzü bembeyaz oldu. Çünkü aynı gece annem de mutfakta kapıların kendi kendine çarpıldığını duymuş. Bize söylememiş, korkutmak istememiş. Oysa çoktan başlamıştı. Ertesi akşam kardeşim Emine'nin çığlığıyla uyandık. Koşup odasına girdiğimizde yatağının yanında dizlerinin üzerine çökmüş, tir tir titriyordu. Ağzı kurumuş, konuşamıyordu. Onu zorla kendine getirdiğimizde buradaydı. Sakallı bir adam bana baktı, dedi. Tarif ettiği şey bildiğimiz bir insana benzemiyordu. Gözleri olmayan, sadece simsiyah boşluklar olan bir varlıktı. Babam o an sinirle ayağa kalktı. Yeter artık, korkacak bir şey yok. Bunlar çocukların hayali, dedi. Ama babamın dediği gibi değildi. Çünkü daha ertesi gün evimizin önündeki toprak zemine garip işaretler çizilmiş halde bulduk. Üçgenler, haç benzeri semboller ve ortasında yanmış küçük bir bez parçası. Kim koymuştu bilmiyorduk ama o işaretlerden sonra evin içine ağır bir huzursuzluk çöktü.
O gün akşam ezanına yakın babamla avluda otururken rüzgar aniden kesildi. Hava birdenbire durdu, kuş sesleri sustu ve o sessizlikte evin arkasından boğuk bir inilti geldi. Döndük baktık, kimse yoktu. Ama toprakta ince uzun izler belirmişti. Sanki sürüklenen birinin iziydi. O an içimden bir ses artık bu evde misafir değil, sahip olduklarını söyledi. Babam ilk günlerde direndi. Bunlar tesadüf, kendi kendimizi korkutuyoruz deyip duruyordu. Ama olaylar öyle bir noktaya geldi ki en inatçı insan bile inkar edemezdi. Çünkü artık evin içinde gözümüzün önünde yaşanıyordu. Bir sabah annem tandırda ekmek pişirirken birden çığlık attı. Koşarak yanına gittik. Hamuru yoğurduğu leğenin ortasında simsiyah kıllar vardı. Bir tutam saç gibi değil, sanki hayvan postundan koparılmış bir parça. Annem elini sürünce kıllar birden toz olup dağıldı. Annemin elleri titremekten ekmek açamaz hale geldi. O gece kardeşim Emine'nin odasında yatıyordum. Onu yalnız bırakmaya korkuyorduk. Gece yarısına doğru bir uğultu başladı. Sanki duvarların içinden gelen iniltiler gibi. Emine bana sıkıca arandı. Tam o sırada pencere camı hiç rüzgar yokken sanki biri yumruklamış gibi zangır zangır titremeye başladı. Ayağa fırladım ama dışarı baktığımda sadece karanlık vardı. O an gözlerimi karanlığa dikip bakarken bir çift göz bana baktı. Simsiyah, yuvarlak ve kıpırdamayan gözler. Göz göze geldiğimiz anda kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Sabah olunca babam köyün imamını çağırmaya karar verdi. İmam geldi, evi dolaştı. Bir şey hissettiğini ama bunu bizimle paylaşamayacağını söyledi. Sadece bize dua okudu, muskalar yazdı. Ama dua okunurken garip bir şey oldu. İmamın elindeki kağıt daha duasını bitirmeden yırtıldı. İmam sustu, yüzü soldu. Babama bakarak sadece şunu söyledi. Bu sıradan değil, bunun kökü başka. Birkaç gün sonra babam işten dönerken kapının önünde çamura batmış bir haç buldu. Bizim evin kapısına çamurla haç çizilmişti. Annem o an bayılıp düştü. Komşular toplandı ama kimse bizim eve girmek istemedi. Sizde uğursuzluk var deyip uzak durdular. Aile içinde yalnızlaşmaya başladık. Ama en kötüsü evin içinde yaşananlardı. Akşam sofraya oturduğumuzda tabaklar kendi kendine titriyor, su bardaklarının içinden küçük kabarcıklar çıkıyordu. Babam korkusunu bastırmak için sert çıkıyordu. Kimse konuşmasın, bizi korkutmaya çalışanlara fırsat vermeyin diyordu. Ama o konuşurken kaşığındaki çorba birden havaya kalkıp yere döküldü. Hepimiz donup kaldık.
O geceden sonra babamın inadı kırıldı. Çünkü o da nasibini aldı. Gece yarısı odasına giderken boğazına görünmez bir el sarıldı. Sesini çıkaramadan dizlerinin üzerine çöktü. Annemle koşup yanına vardığımızda nefesi kesilmişti. Gözleri yuvalarından fırlamış gibiydi. Boğazında mor izler vardı. Sanki iple sıkılmış gibi. O an babam bile artık cinlerin varlığını kabul etti. Ertesi gün babam köyün yaşlılarından biri olan Hakkı amcayı çağırdı. O yıllar önce benzer vakalar görmüştü. Avluya oturup uzun süre sessiz kaldı. Sonra yavaşça konuştu. Bu papaz büyüsüdür. İnsanı delirtir, ailesini parçalar. Bunlar sıradan cin değil. Çağrılan varlıklar daha inatçıdır. Onları kovmak kolay değildir. O an içimde bir buz kütlesi gibi ağırlık çöktü. Çünkü yaşlı adamın gözlerinde hiçbir umut yoktu. Ve gerçekten de olaylar daha da korkunçlaştı. Artık her iki gecede bir mutlaka bir şey oluyordu. Bazen uykudan boğazımıza basan bir elle uyanıyorduk. Bazen gölgeler odanın içinde dolaşıyordu. Kimi zaman da hayvan suretinde beliriyorlardı. Tavana tırmanan kara bir kedi, köşede kıvrılmış yılan, sonra gözümüzü kırptığımızda yok olmuş oluyorlardı. Ama en korkunç olay Emine'nin başına geldi. Bir gece annem onu odasında bulamadı. Kapıyı açtığında Emine'nin yatağı boştu. Çığlık atarak hepimizi uyandırdı. Bahçeye çıktığımızda Emine kuyunun kenarında sanki biri çağırmış gibi oraya yürüyordu. Gözleri kapalıydı, bilinci yoktu. Tam düşmek üzereyken babam yetişip onu tuttu. Ama o an Emine'nin ağzından kendi sesiyle değil, kalın boğuk bir sesle şu cümle çıktı. Bu ev bizim artık. Babam onu kucağına alıp içeri taşıdı. Annem ağlıyordu. Bense o sesi hayatım boyunca unutamayacağımı o anda anladım. Çünkü o ses insan sesi değildi.
Emine'nin ağzından çıkan o sözden sonra artık herkes susmuştu. O geceden sonra evde hiçbirimiz doğru dürüst uyuyamadık. Annem geceleri dualar okuyarak sabahlıyor, babam sessizleşiyor, ben de en küçük çıtırtıda irkilip odadan dışarı bakıyordum. Fakat musallat olan şeyler de boş durmuyordu. Bir sabah babamın yatağından kalkamadığını gördük. Ter içinde kalmıştı, nefes almakta zorlanıyordu. Boynunda yine o mor izler vardı. Doktor çağırdık ama bir şey bulamadı. Bir sebep göremiyorum, sinirsel olabilir dedi. Ama biz biliyorduk ki bunun sebebi çok başkaydı. Çünkü aynı gece annem rüyasında kara cübbeli, sakallı bir adam görmüş. Adam elinde eski bir kitap tutuyor, anneme gülerek kurtulamayacaksınız diyordu. Köydeki imam tekrar geldi, dualar okudu. Ama bu defa daha okumaya başlar başlamaz evin içinden keskin bir yanık kokusu yükseldi. İmam duasını yarıda kesmeden tamamladı ama yüzü kireç gibi oldu. Babama dönüp Bu işin kökü benden büyük. Bu papaz işi, benim gücüm yetmez dedi. O an hepimiz donup kaldık. Çünkü büyünün kaynağı açığa çıkmıştı. Babam hemen köyün yaşlısı Hakkı amcayla konuştu. O da bir süre düşündü ve sonra şunu söyledi. Eğer bu iş papaz büyüsü ise onu bozacak olan da yine ehil bir papazdır. İyi niyetli, Allah'a inanan birini bulmanız gerekir. Yoksa bu kök sökülmez. Böylece babam şehirde yaşayan eski bir dostuna haber saldı. O dostu aracılığı ile tanınmış, temiz bir papaza ulaştık. Birkaç gün sonra evimize geldi. Yaşlı, beyaz saçlı, yüzü nurlu bir adamdı. İçeri girdiğinde bir süre sessiz kaldı. Sonra başını salladı. Burada ağır bir bağ var. Bu bağı çözmek kolay değil. Ama Allah'ın izniyle deneriz, dedi. Papaz önce bizden evin içini temizlememizi istedi. Eski, kullanılmayan eşyaları çıkardık. Özellikle bahçede bulduğumuz garip sembolleri kazıyıp toprağa yeniledik. Papaz bunların tuzak olduğunu, büyünün tutunabilmesi için konulduğunu söyledi. O akşam papaz evin ortasında dualar okumaya başladı. Biz de etrafında oturduk. Dua sırasında evin içi sessizleşti ama bu sessizlik huzurlu değildi. Aksine kalbimizi sıkan bir ağırlık vardı. Papaz duasına devam ettikçe odanın bir köşesinden fısıltılar gelmeye başladı. Önce tek bir ses gibiydi. Sonra çoğaldı. Arapçaya benzemeyen, anlaşılmaz bir dilde mırıldanmalar. Annem ağlamaya başladı. Emine titriyordu. Papaz ise hiç durmadan devam etti. Bir ara dua kitabını açarken kitabın sayfaları kendi kendine ters yöne çevrilmeye çalışır gibi kıpırdadı. Papaz sert bir şekilde kitabı tuttu. Bu evin artık size ait olmadığını anlayacaksınız diyerek okumaya devam etti. O gece bitmedi. Dualar uzun sürdü, biz de uykusuz kaldık. Ama ertesi gün sabah olduğunda evin havası biraz daha hafiflemiş gibiydi. Yine de tamamen kurtulmuş değildik. Çünkü gece olduğunda babam rüyasında aynı sakallı adamı görmüş. Bu kez adam daha öfkeliydi. Babama parmağını sallayıp onu dinleme yoksa kızını alırım dedi. Babam ter içinde uyanıp anlatınca papazın yüzü ciddileşti. Bu büyü can üzerinden pazarlık yapıyor. Bitmeden bırakmak olmaz. Sona kadar gideceğiz, dedi. Böylece papaz birkaç gün bizde kalmaya karar verdi. Dualar her gün tekrarlandı. Ama cinler de boş durmuyordu. Musluklardan siyah su akmaya başladı. Evin içinde kükürt kokusu gezdi. Geceleri hayvan sesleri duyduk. Kimi zaman keçi, kimi zaman domuz. Ama gözümüzle baktığımızda hiçbir şey yoktu.
Ve en sonunda üçüncü günün gecesinde en şiddetli karşılaşma oldu. Emine uykusunda çığlık attı. Koşup yanına gittiğimizde gözleri yarı kapalıydı. Dişlerini gıcırtıyordu, ağzından yabancı sözler dökülüyordu. Papaz hızla yanına gelip başucuna oturdu, duasını yükseltti. O an evin tüm kapıları aynı anda gıcırdayarak çarptı. Rüzgar yoktu ama kapılar kapanıp açılıyordu. Papaz durmadı, sesi daha da yükseldi. Biz korkudan yere kapanmıştık. Sabah olduğunda Emine derin bir uykuya daldı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama papaz biliyordu ki iş bitmemişti. Bu büyünün kökünü bulmamız gerek. Birisi sizin evinize bunu bilerek bağladı. Kök bulunmazsa yeniden hortlar, dedi. Ve o kökü bulmak için ertesi gün bahçenin arka tarafını kazmaya başladık. Toprak yumuşaktı. Sanki yakın zamanda kazılmış gibiydi. Çok geçmeden paslı bir teneke kutu çıktı. Kutunun içinden eski bir haç, yanmış bir bez parçası ve kanla yazılmış gibi duran yazılar çıktı. Papazın yüzü asıldı. İşte papaz büyüsünün kalbi bu. Bunu yok etmeden kurtuluş olmaz. Kutunun çıkarılmasıyla birlikte evin içi huzursuzlandı. Kapının eşiğinde çatırdamalar duyuldu. Sanki duvarların arasında bir şeyler koşuyordu. Annem yere kapanıp ağlamaya başladı. Babam dişlerini sıktı. Biz ise korkudan nefesimizi bile tutamıyorduk. Papaz ise soğukkanlıydı. Korkmayın. Çünkü kökü bulduk. Ama bu kökü yok etmeden rahat bırakmayacaklar. O geceyi duayla geçirdik. Papaz kutudaki eşyaları beyaz bir beze sardı, tuzla çevreledi ve evin ortasına koydu. Dualar okudukça odanın içinden ince bir uğultu yükselmeye başladı. Uğultu büyüdü, bir anda fısıltılara dönüştü. Sesler çoğaldı. Kimi kadın gibi ince, kimi erkek gibi kalın, anlaşılmaz kelimeler söylüyorlardı. Emine titremeye başladı. Alnından soğuk terler dökülüyordu. Papaz yanına gelip duasını okumaya devam etti. Ama o fısıltılar Emine'nin ağzından da çıkmaya başladı. Ben o an dayanamayıp bağırdım. Bırakın kardeşimi. Ama sesim karanlıkta yankılanıp kayboldu. Papaz sakin bir şekilde sadece dua et dedi. Sonra ellerini havaya kaldırarak uzun uzun okudu. Bizim kulağımıza bir uğultu gibi geliyordu ama evin içi o dualarla sarsıldı. Bir süre sonra fısıltılar kesildi. Emine derin bir nefes alarak bayıldı. Papaz kutuyu aldı ve bunu yok etmeliyiz ama kendi başımıza değil, doğru vakitte, doğru şekilde dedi. Ertesi gün güneş doğarken Hepimiz avluya çıktık. Papaz kutuyu bir çukurun içine koydu. Çevresine tuz serpti, ardından kutsal dualar okuyarak üzerine temiz su döktü. Biz de yanındaydık. Her dua cümlesinde rüzgar aniden sertleşiyor, ağaçların dalları kırılacak gibi sallanıyordu. Sanki görünmeyen bir el karşı koyuyordu. Papaz hiç durmadan okudu ve sonra kutuyu ateşe verdi. İçindeki haç, bez ve kağıt yanırken gökyüzünü kaplayan kara bir duman yükseldi. Ama bu duman normal değildi. Sanki içinden boğuk çığlıklar geliyordu. Annem kulaklarını kapattı, Emine ağladı. Biz nefesimizi tutarken papaz son duasını yüksek sesle söyledi. O an birdenbire rüzgar dindi. Duman yavaşça dağıldı. Ortalık sessizleşti. O kadar sessizdi ki kalbimizin atışını duyabiliyorduk. Papaz başını eğdi, "Bitti," dedi. Eve döndüğümüzde gerçekten de hava değişmişti. O ağır koku kaybolmuş, duvarların arasındaki o karanlık his yok olmuştu. O gece ilk defa huzur içinde uyuduk. Ne fısıltı vardı, ne gölge, ne de baskı. Sabah uyandığımızda yüzümüzde günlerdir görmediğimiz bir rahatlık vardı. Babam papaza dönüp teşekkür ederken gözleri doldu. "Sen olmasaydın biz çoktan dağılmıştık," dedi. Papaz ise sadece gülümsedi. "Unutmayın, bu tür kötülükler insanın kalbine zayıflık girdiğinde tutar. Siz birlik oldukça hiçbir şey sizi yıkamaz," dedi. O gün papaz köyden ayrıldı. Arkasından uzun süre baktık ve ben o an anladım ki yaşadığımız şey ömür boyu unutulmayacak bir iz bıraktı bizde. Her karanlık çöktüğünde hala bazen kulaklarım uğuldar, gölgeler gözümün önünden kayar gibi olur ama sonra kendime hatırlatırım. O kutu yok oldu, o büyü bozuldu. Yine de içimde hep bir şüphe vardır. Belki de o varlıklar hala bir köşeden bizi izliyordur. Belki de sadece geri dönmek için fırsat kolluyorlardır. Ama bir şeyi biliyorum. Bu laneti yaşayan bir daha asla eskisi gibi olamaz.